Bir kere masa başında oturarak, oturarak para kazanabileceğiniz bir iş değil gayrimenkul danışmanlığı. Para kazanmak istiyorsanız kendinizi dışarı atmanız lazım ve sabit bir maaşınız olmadığı için her gün aynı şeyi yapmak durumunda kalırsınız. Her gün gayrimenkul satmak, her gün gayrimenkul kiraya vermek, her gün yeni insanlarla tanışmak için sokakta olursunuz. Bana şimdi diyeceksiniz ki ben bir işi bir kere kurarım, oturturum, ondan sonra önüme bakarım. Yapamazsınız. Bu iş sanıldığı kadar basit bir iş değil. doksan günlük oyun planını sekiz sene içerisinde tam altı defa yaptım. altı defa, altı defa doksan günlük oyun planı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bildiğiniz her şeyi unutun, her şeyi sıfırlayın, her şeyi yeniden başlayın demek. Elinizde bir planınız olması lazım. Çalışacağınız bir bölge olması lazım. Bir konuda uzmanlaşmanız lazım. İnsanların sizi bir konuda tanıması lazım. Bunların her birini alt alta üst üste topladığınız zaman elinizde sadece tek bir şey oluyor. İnsanlar belli konularda yetkinliğinizi öğrendiği zaman kapınızı çalıyor ve sizden mülklerini satmalarını ya da kiraya vermelerini istiyor. Tam da bu noktada sizin işiniz başlıyor. Bazı mal sahipleri mülklerini sizin satmanızı istemiyor. Bazı mal sahipleri de sizin mülkünüzü kiraya vermelerini istiyor. Bazı mal sahipleri de size para ödemek istemiyor. Ya da para veren mal sahiplerinin büyük bölümü de aldığınız ücreti çok buluyor. Aslında isterseniz arada ciddi bir dengesizlik, ciddi bir çelişki var. Ama günün sonunda satış ya da kiralama işlemini gerçekleştirdiğinizde paranızı aldığınız zaman dinleniyorsunuz, eğleniyorsunuz ve keyifli bir hal alıyor. İşte tam da bu noktada gayrimenkul danışmanlığı başlıyor.